Pozitif basınç destekli cihazlar tıpta ve yoğun bakım alanında değişik nedenlere bağlı olarak birçok hastalıkta kullanmaktayız. Ee, bu cihazı e, en çok kalp yetmezliğine bağlı akciğerlerde su, sıvı toplanması, cerrahi geçirmiş ve cerrahi sonrası, ameliyat sonrası dönemde akciğerlerinde sönme olan ve solunum sıkıntısı, nefes darlığı çeken hastalarda, lösemi, lenfoma hastalarında kalp yetmezliğine bağlı olmayarak gelişen akciğerdeki su toplanmalarına kadar birçok hastalıkta kullanmaktayız. Bu e, cihazdaki e, temel kullanım amacı, amacı pozitif basıncı vererek hastalardaki e, akciğerlerdeki sönen alanları açmak, orada biriken